Hatay Havalimanı'nın hasar gören pistinin ve bağlantı yollarının onarılmasıyla Hatay Havalimanımızı bir hafta içinde insani yardım uçaklarına ve dönüşte yolcu uçuşlarına açtık. Ama ana muhalefetin başındaki zat Hatay Havalimanı'nı da kendi belediyelerinin imar ettiğini, onardığını, bu tür yalanları söylemeye devam ediyor. Yahu haddini bil. Bu senin işin değil. Anlamazsın bu işlerden. Bugüne kadar hep sustum, sustum, sustum. Bulunduğum makam beni susmaya icbar etti. Dürüst ol. Bir gün de dürüst olduğunu görelim. Ama maalesef böyle bir dürüstlük yok. Bizzat Hatay'a geldiğim gün Genel Başkan Vekilimi oraya gönderdim ve yerinde git gör. Zira oranın yapılması döneminde zaten Binali Bey bakandı ve ne olduğunu ne bittiğini de biliyor. Orada böyle belediyenin gelip de orayı imar etme diye bir şeyi söz konusu değil ama yalan bunlarda diz boyu. Nitekim isim vereceğim şimdi. İ G M yani İstanbul Havalimanı ortaklarından Kalyon İnşaat orayı beş günde eline aldı ve süratle bitirip yaptı ve milletimize teslim etti. İşin aslı bu.